Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün suçlu hissettiğiniz bir konuda haklı mısınız, değil misiniz onu görmeye geldik. Gerçekten suçlu hissettiğiniz, yaptım ama yanlış mı yaptım, içimi kemiriyor, kafamı yastığa rahat koyamıyorum dediğiniz, vicdan azabı çektiğiniz ya da sürekli kafanızda dönüp duran bir konu hakkında genel bir açılım yapacağız ve üç deste arasından bir tane desteği seçeceksiniz. Ben niyet alıp destelerimi hazırlıyorum. Kolektif ve zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoyu izleyen insanların suçluluk hissettiği konularla ilgili bilgi, bilgi almaya niyet ediyorum. İlk destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Belki de sadece bilinçaltı kodlamalarından dolayı kendinizi suçlu hissettiğiniz durumlar var. Şimdi kartları görmeseydim onları da atacaktım bu arada üstlerine. bir, iki ve üçüncü deste. Uyumlanırsanız da lütfen yorum bırakmayı, beğenmeyi unutmayın. Videoların uzun versiyonları YouTube'da. Evet. İlk grup için başlıyorum. İlk grubun bolluk, talih, zenginlik, bereket. Ee, her şeyi var muhtemelen bu grubun. Ve nasıl diyeyim, böyle muhtemelen bilinçaltı kodlarında ve zaten e, biliyorsunuz bizim geleneksel olarak işte zenginlik fakirlerin malından çalmaktır bizim algımızda. Bugün zaten etrafımızda gördüğümüz genellikle öyle ama e, muhtemelen kendi zenginliğiyle, elindekilerin çokluğuyla pişmanlık yaşayan birisi var burada. E, fakat aslında böyle bir suçluluğa <laughs> ihtiyacınız yok. Çünkü evren e, bolluk içerisinde dolup taşan bir yer ve zaten hayatlarımız tamamen kendi algımıza bağlı. Evet, zengin fakir ayrımı var. E, fakat uyanmışlık uyanmamışlık da var. Şimdi sizin burada yapabileceğiniz en iyi şey malınıza, mülkünüze veya sahip olduğunuz her şeye aşırı sahiplenme ve onları koruma duygusunu bir kenara bırakmak. Bazı şeyleri bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani ben burada biraz fazlasıyla her şeyine, sahip olduğu her şeye sıkı sıkıya tutulmuş, tutunmuş ve bağımlı bir grup görüyorum. Evet, bunu aslında birilerine sevgiyle sunabilseniz elinizdekilerin hem bereketini daha çok göreceksiniz. Muhtemelen bir var yemezlik de görüyorum burada. Ya elindeki parayı veya malı, mülkü veya bu elle tutulan şeylerden bahsediyorum. Bu bir dostluk da olabilir bu arada, çok arkadaş da olabilir. Bunları doğru değerlendiremediğinizi görüyorum ve bundan pişmanlık duyuyor olabilirsiniz. O yüzden bazılarını, bazı şeyleri bırakabilmeyi, başkalarının yararına kullanabilmeyi, yardım, destek yapabilmeyi, fitre zekat vermeyi, işte önce etrafınızdakilerden, sevdiklerinizden, akrabalarınızdan başlayarak sonra da ihtiyaçlı olanlara devam ederek verebilmelisiniz. Çünkü sizin bırakmakla ilgili korkularınız varmış. Bırakamadığınız için de pişmanlık duyuyormuşsunuz zenginliğinizden veya bolluğunuzdan. Evet, ikinci grubumuza bakıyoruz. Suçluluk duyuyorum fakat haklı mıyım? Bakalım, soralım ikinci gruba.
Yenilik, yeni yaratımlar, tören, dua ve uyanış. Burada da hayatında oluşabilecek yeniliklerden suçluluk duyan birisi var. Muhtemelen yeni bir karar alıyor fakat eskilere ayıp olur mu? Eskilere çok önem verdim, çok de, değer verdim, çok emek verdim. Bunları kaybeder miyim gibi bir suçluluk görüyorum. Bu tabii bir ilişki için olabilir. Birisine yaptığınız bir konuşma olabilir ve bu ilişkiyi yeni bir boyuta taşıma ya da ayrılma olabilir. Bunu suçluluk duyarak yapmayın. Çünkü yenilik, yeni yaratımlar her zaman en hayırlısını dua ederek olmalı. E, muhtemelen suçluluk duyarak verdiğiniz bazı kararlar var. Çünkü hayatınızda yenilikler yapıyormuşsunuz ve bunların da gerçekten sizin hayrınıza olup olmadığından emin değilsiniz ve bir şeye uyanmanız gerekiyor. Evet, aslında e, pek çok yenilik insanı korkutur. Şu an içinde bulunduğumuz zamanda insanların artık sürekli dönüşüme dayanacak gücü kalmadı. Yani birçoğumuz böyle. Çünkü sürekli yeni bir şeyler oluyor. Zamana ayak uydurmaya çalışıyoruz. İşte ekonomi değişiyor, savaşlar çıkıyor, bir şeyler oluyor. O yüzden elinizdeki ve içinde bulunduğunuz durumdaki hayatınızı stabil korumak istiyor olabilirsiniz. Bu her konuda yani. İş olabilir, para olabilir, aile hayatı olabilir, bir taşınmak olabilir. Bunun için böyle verdiğiniz emeklerin değişeceği veya işte geçirdiğiniz zamanda nerede geçirdiyseniz, kiminle geçirdiyseniz bunun üzerine bir yenilik yapmaya korkuyor olabilirsiniz. Fakat e, bu e, değişim sizin beyninizde yeni örüntüler oluşmasına, yeni bir şeylere uyanmanıza sebep olacak. Bu korkulacak bir kart değil çünkü altında kar, çıkan kartlar öyle kartlar değil. Siz zaten bir değişim için dua etmişsiniz aslında. Bir değişiklik istiyorsunuz fakat buna kendinizi hazırlamamışsınız. Yani bırakın değişsin ve yeni yolların oluşmasını dört gözle bekleyin. Aslında sizin için hayırlı olacak yönleri de bulun. Çünkü yenilikten suçluluk duyuyormuşsunuz. Evet, bu korkmayla suçluluğu bir araya getirmişiz gibi görünüyor. Fakat bazen bir şeyden korktuğumuzu ve neyden korktuğumuzu bilmeyiz. Biz bazı konularda, bazı durumlarda düzenimizi korumak isteriz. Devamlılığı gelmesi gerekir deriz. Hayatımın varlığı ona devam etmeme bağlı deriz. Belli bir rutine bağlıdır deriz. Ve zaten azıcık ucundan işte bir değişiklik yapmanın suçluluk getirdiğini biliriz. Örneğin siz her gün spor yapıyorsunuzdur. Bir gün aksattığınızda suçlu hissedersiniz. Her gün çalışıyorsunuzdur. Belli bir saat, işte beş saat, altı saat, on saat çalışıyorsunuzdur. Bir gün bir saat erken çıkmak veya biraz daha az çalışmak sizi suçlu hissediyorsunuz, hissettiriyordur. Bu öyle bir şey. O yüzden yeniliklere izin verin. Biraz daha kendinize zaman ayırın diyebilirim. Veya kendinize değişiklik yapma, hata yapma lüksü tanıyın. Çünkü bu artık yeni şeylerin uyanmasına sebep olacak sizde. Üçüncü grubumuza da bakalım. Nimet ırmağı, kısıtlamalardan kurtulmak, Yaz gün dönümü parlaklık, bir yandan fakirlik veya peşinden koşma kartı olabiliyor. Şimdi siz muhtemelen belli bir düzen oturtmak, belli bir bolluğu, bereketi, sabit bir geliri sağlamak için e, ekmeğimin, rızkımın peşinden koşuyorum diyen birisiniz. Fakat işinize çok bağlı olduğunuz için, işte sevdiklerinizle ilgilenemediğiniz için veya başka konularda e, bencil davrandığınız için, işiniz dışındaki her türlü konuda bencil davrandığınız için suçluluk duyuyor olabilirsiniz. Evet, akarken biriktirmem gerekir. Evet, bu işlerin hepsini birden yapmalıyım. Hepsi benim olmalı hırsına girmiş olabilirsiniz. Burada bir hırs görüyorum çünkü güneş yang enerjidir, yüksek kinetik enerjidir ve çok hareketlilik anlamına da gelir. Ve burada ırmak da aynı temayı vurguluyor bize. Ve siz kısıtlamalardan kurtulmak istiyorsunuz. Muhtemelen işte dışarıdaki insanların yaptığı baskılar, el alem ne der baskısı, etraftaki insanların ya bu kadar kazandım ettim, işte bu paranın kaynağı neresi diye beni yargılarlar gibi suçluluklardan kurtulmak istiyor olabilirsiniz. Veya sırf bu sebeple suçluluk duyuyor olabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Evet, akarken biriktirmek çok doğru bir karar. Fakat burada yapmanız gereken sevdiklerinizin, kendinizin, özellikle kendinizin hakkına girmemek. Yani sağlığınızı doğru bir ritme oturtup sağlığınıza dikkat etmek, sevdiklerinizle güzel bir iletişim kurmak, gerektiğinde onların yanında olmak, yalnızca sadece paranın peşinden koşmak değil. Yani insanlarla sadece çıkarlarınız için görüşmeyin. Bazılarıyla sadece sevdiğiniz için görüşürsünüz. Burada suçluluk duyuyorsunuz, evet haklısınız. Çünkü bunu dengelemek gerekir. Yani eğer içinizde şöyle bir şey varsa, bütün gün çalıştım, çok yoruldum ya, biraz dinlensem iyi mi olurdu? Ya da işte arayacağım dedim o arkadaşı ama aramadım. Annemi hiç aramıyorum. İşte halini hatırını sormuyorum. Ya bugün de spora gidemedim. Ya kendime hiç bakmıyorum. Ay saçlarımı kestirecektim. İki aydır gidemiyorum. Keşke yemek yemeye vakit ayırsaydım. Ay şununla görüşseydim de bir sohbet muhabbet etseydik ya. Ama çok yoğunum, ne yapayım, rızkımın peşindeyim gibi konuşmalar içinizden geçiyorsa muhtemelen bazı şeylerden pişmanlık duyuyorsunuz ve suçluluk hissediyorsunuz. Haklısınız çünkü her hayat her şeyde dengeden oluşmak zorunda. Kendinize, sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza, ailenize e, ilgi tabii ki her dakika ara sor gibi değil. Bunun e, dengesi sizin hayatınızda neyse, haftada bir mi arıyorsunuz? İşte haftada iki mi arkadaşlarınızla görüşüyorsunuz? Bu, bunu da korumak çok önemli. Evet, açılımımızı beğendiyseniz lütfen beğeni, yorum, bunları bekliyoruz. Takip etmeyi de unutmayın. TikTok ve YouTube ve Instagram'da sayfalarımız var. Bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.